Osmanlı'nın ilk hükümdarı, Osman Gazi. Ey aziz dinleyenler, işitin ve ibret alın. Söze Osmanlı'nın mübarek banisi Osman Gazi ile başlayalım. Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle, bin iki yüz doksan dokuz yılında Söğüt'te bir beylik olarak Osmanlı'nın temellerini atan Osman Gazi, cesaret ve ferasetle cenk eyleyip düşmanları dize getirdi. Adaletle hükmedip halkını huzur içinde yaşatmayı kendine düstur edindi. Şöyle buyururdu, adalet kılıcımız, hakkı savunan elimizdir. bin üç yüz yirmi altıda hakka yürüyen bu kutlu şahsiyet, ardında büyüyüp cihana nizam veren bir devlet bırakmıştır. O ki, Osmanlı bayrağını bir kıvılcım misali tutuşturup bizlere emanet eden ulu bir çınardır. Ruhuna Fatiha okuyalım, bu şanlı maziyi unutmayalım. Osmanlı'yı şehir devleti kılan hükümdar, Orhan Gazi. Ey ahali, kulak verin sözümüze. Osmanlı tahtında oturan ikinci padişah, Osman Gazi'nin evladı Orhan Bey'dir ki, bin üç yüz yirmi altı yılında tahta geçmiş, devleti bir beylikten devleti âli haline getirmiştir. Orhan Gazi'nin ilk işi, Bursa'yı fethedip Osmanlı'ya başkent eylemek olmuştur. Şöyle buyururdu, şehirler imar olunmadan, millet abat olmaz. İşte bu hikmetle camiler, medreseler ve hanlar inşa ettirmiştir. O ki, ilk Osmanlı ordusunu teşkil edip gazilere nizam vermiş, İznik ve İzmit gibi diyarları fethederek Osmanlı'yı Bizans'la yarışır hale getirmiştir. bin üç yüz altmış iki yılında Hakk'a yürüdüğünde, ardında bir devlet bıraktı ki mazlumun sığınağı olmuştur. Ruhuna rahmet, tarihine hürmet. Cihan hakimiyetine adım, Sultan Murat I. Hüdavendigar. Ey aziz dinleyenler, işte huzurunuzda Osmanlı tahtının üçüncü hükümdarı, Sultan Murat I. Hüdavendigar. bin üç yüz altmış ikide tahta geçen bu ulu hakan, fetihlerle Osmanlı'yı Rumeli'nin kalbine taşımıştır. bin üç yüz altmış dörtte Sırp Sındığı zaferiyle Haçlı ordularını bozmuş, ardından Kosova'dan Edirne'ye Osmanlı bayrağını dalgalandırmıştır. Rumeli'de nizam kurup halkı adaletle idare eylemiş, kılıcı kadar kalemiyle de meşhur olmuştur. Şöyle buyururdu, adaletle hükmet ki gök kubbe yerle yeksan olmasın. bin üç yüz seksen dokuzda Kosova Meydan Muharebesi'nde şehadet şerbetini içip Hakk'a yürümüştür. O ki, cihadıyla Osmanlı'yı cihan hakimiyetine taşıyan bir kutlu sultandır. Ruhuna dua, tarihine minnet. Ey ahali, dinleyin Yıldırım Bayezid Han'ı, şanlı Osmanlı'nın dördüncü padişahını. bin üç yüz seksen dokuzda Sultan Murat I. Hüdavendigar'ın ardından tahta geçmiş, cenk meydanlarında düşmana yıldırım gibi çakmıştır. O ki, Niğbolu zaferiyle Haçlı ordularını bozguna uğratmış, Anadolu Hisarı'nı inşa edip İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı sultanı olmuştur. Cesareti dillere destandır, şöyle derdi, süratle gelen zafer, düşmana aman vermez. Lakin kader, bin dört yüz ikide Ankara meydanında Timurlenk ile karşı karşıya getirmiştir.
Esir düşse de onurunu çiğnetmemiştir. bin dört yüz üçte Hakk'a yürüyen bu ulu hükümdar, ardında yiğitliğiyle hatırlanacak bir destan bırakmıştır. Ruhuna rahmet, adaletine hürmet. Devleti yeniden dirilten Sultan, Çelebi Mehmet. Ey ahali, işitin sözümüzü. bin dört yüz ikide Timur belasıyla Osmanlı karışıklığa düşmüş, şanlı tahtı bir fetret devri sarmıştı. Lakin bin dört yüz on üç yılında Sultan Mehmet Han tahta oturdu ve Osmanlı'yı küllerinden diriltti. O ki, bilgelik ve sabırla kardeş kavgalarını sonlandırmış, devleti âlinin birliğini yeniden tesis etmiştir. Şöyle derdi, devletin bekası için adalet, kalbin huzuru için sabır gerektir. Rumeli'de nizam kurup halkı refaha erdirmiş, Anadolu'da isyanları bastırarak sükuneti sağlamıştır. bin dört yüz yirmi birde Hakk'a yürüyen Çelebi Mehmet, tarihe, ikinci kurucu olarak geçmiştir. Ruhuna Fatiha, mirasına minnet.